Sayın Başkan, e, tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nde dediğim gibi ilçe başkanlığı yaptınız dört buçuk yıl. E, Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu, eski Genel Başkan'a çalıştınız ve parti bir kurultay yaşadı. Bir değişim yaşandı. Bunu sorayım, siz kurultay delegesiydiniz aynı zamanda.
Evet.
Değişim bekliyor muydunuz? Değişim örgütte ve seçmende nasıl yansıdı? Beydağ özelinde de sormak isterim yani bunu.
Şimdi hem Beydağ üzerinde hem İzmir'de hem Türkiye'de bir e, değişim isteniyordu. Ben tek kurultay delegesiyim üç dönemdir. üç dönemde de ben e, halkı sormadan hiçbir iş yapmadım. Ben örgütüme her zaman danıştım. Örgütümüz ne diyorsa onu yaptım. Ve son kurultayda da örgütün ne dediyse örgütün emrindeyiz. Ben dediğimiz gibi partinin mutfağından geliyorum, üyelikten geliyorum. Parti ne diyorsa o. Ve sorduğum tüm büyüklerimiz, partinin ileri gelenleri, vatandaşlar ne dediyse onun gereğini yaptım.
Evet, ben bu, tabii bu cümlelerden sandıkta, kurultayda Sayın Özel'e oy verdiğinizi e, <laughs> çıkartıyor, çıkartıyoruz yani buradan.
Şimdi şöyle düşünülebilir. Şimdi biz e, İzmir olarak elli altı delegeyiz. Tabii elli altı delege de e, burada beraber hareket ettik, imza vermiştik. Tabii bunun sonuçları e, herkesin özelinde ve dediğim gibi e, ilçelerde yani örgütün aldığı karar bizim için çok önemli. Biz örgütün ne dediyse onu yaptık.
Evet, zaten elli altı delegeden yanılmıyorsam İzmir sandığında yirmi bir, yirmi yirmi bir isim Sayın Özel'e oy attı, yani o civarda oy attı.
O, evet o civarda.